Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, bugün Şanlıurfa ili Akçakale ilçesi Zenginova Mahallesi Muhtarı Semo Erden ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve sorunları hakkında röportaj yapacağız.
Hı. Tamam Anne Fatma tamam. Ha güzel Akçakale. Şimdi. Nereden?
Ancak araştırmacı gazeteci olarak ben şunu ilk başta söylemek istiyorum.
Evet.
Altyapısı yok. Yani burada bırak yürümeyi, yani şuradan geçmek bile geçerken insan bakamıyor sayın izleyiciler.
Bu sokaklardan
Yani altyapı olmadığından dolayı mikrop saçıyor sayın izleyiciler.
yağmur şeysinden insan da bile geçmez gene. Evet.
Yani bütün mahallenin ara sokakları bu durumda. Her evin atık suları sokaklara atıyor. Artı sokaklar ham toprak, çamur, hiç mucurlanmamış. Yani yağmur yağsa buradan aracımız gitme imkanı yok.
Temelden, temelden.
Muhtar arkadaşımızın evine gelirken aracımızın altını vurdu.
Temelde. Ne?
Çok çamur olan yerlere büyük taşları döşemişler.
Evet.
Aracın geçme imkanı yok. Ancak traktör geçer diyoruz ve muhtarlığınız da hayırlı olsun diyoruz.
Evet. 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 Sağ ol.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evim kaç dönemdir muhtarsınız?
He?
Kaç dönemdir muhtarsın?
İki dönem.
2 dönem muhtarsınız.
Evet.
Bir dönem köy muhtarlığı yaptım. 5 yıl.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Bu yolların yaptıramadı mı 5 yılda?
Hepsinden girdim, şikayet ettim.
İlk muhtarlığın dönemsinde.
İlk döneminden getir.
Şikayet yok, müracaat ettin. Şikayet ilgimiz yok.
Müracaat ettim, müracaat ettim. Geleceğiz, geleceğiz, hala gelecekler.
Hiç kim 5 yılda gelmediler mi?
Gelmediler hiç.
Hangi konularda dilekçe verdin?
Kaymakama verdim.
Ne için verdin?
Hala hala.
Şu yollar için,
Yollar için, altyapı için.
Altyapı olarak
kanalizasyon için, altyapı için verdim hepsini.
Evet, verdin. Geleceğiz, bakacağız dediler, bakmadılar.
Geleceğiz, geleceğiz, bakacağız, hala bakmadılar.
Şu anda Suriye sınırında da sıfır noktasındayız değil mi arkadaşım?
Evet, evet.
Yani Suriye sınırına kurulmuş burası bir köydü.
Evet, korona. Evet.
Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu.
Evet.
Bu görmüş olduğumuz arkadaşımız, Semo arkadaşımız bu köyün son köy muhtarı, tüm şehir yasasıyla da mahalleye dönüştü.
Evet.
İlk mahalle muhtarı oldu ve tarihe geçti.
Evet.
Ancak hizmette de unutulan bir burası bir köymüş.
Evet.
Şimdi ne oldu? Mahalle oldu.
Hani oldu.
Yani burada röportaj yapıyoruz ama kokudan da duramıyoruz sayın izleyiciler.
Duramıyoruz.
Yani biz burada bir röportaj yapana kadar duramıyoruz.
Duramıyoruz kokudan görürsünüz siz. Evet.
Ancak burada vatandaşımız, teyzemiz burada bak görüyorsunuz.
Evet. Küreki tutmuştur.
Küreği tutmuş evine atmasın diye yaşlı teyzemiz orada suya yol veriyor.
Evet.
Orada da oturuyor, biz burada duramıyoruz.
Otur, duramıyoruz.
Yani
Evet.
ne yapacak?
Ne yapacaktır?
Yani evi burası, evi burası.
Evi burasıdır.
evi burası.
Evi burasıdır.
Evet, başka çaresi yok.
Ne yapacaktır? Çaresi yoktur.
Yani bir çaresi yok. Ancak biz buradan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımızı göreve davet ediyoruz.
Evet. Evet.
Yani lütfen mahalleye dönüşen köye gelip bir baksın. 5-6 köyü ziyaret ettim. Özellikle de yani sokaklara girilmiyor. Kokudan girilmiyor sayın izleyiciler.
Yürüyün.
Bütün evlerin atık suları sokaklara atıyor.
Orada
Sokaklarında da hiçbirinde parke taşı yok. Bırak parke taşını dedi muhtar arkadaşımız. Biz mucurlansa istiyoruz dedi.
nasıl? Şey, razıyız.
Ona da razıyız ancak mucurlatamıyoruz dedi.
Öz.
Öyle mi?
Evet. Öyledir abi.
Öyle.
Öyledir.
Yani bu halkın sesini biz dünyaya duyurmak istiyoruz araştırmacı gazeteci olarak.
Yok, evet.
Görüyorsunuz. İstop edelim arkadaşım. Ses şey yapmayalım.
Tabii tabii.
Evet.
Tabii tabii.
Müracaat ettin mi? Yeni mahalle olduktan sonra Büyükşehir Belediyesi'ne, Şişli'ye.
Şeye kadar, Süskü'ye gittim.
Evet.
Dün gittim gene.
Dün gittin.
Yani dün gittim.
Evet.
Bir ay önce gittim.
Dilekçe verdin mi?
Dilekçe verdim. Dilekçe de şimdi bak.
Örneklerin var mı örnekleri? Tamam, onları çekeceğiz, yayınlayacağız arkadaşlar.
Örnekleri vardı. Urfa'ya kadar.
Evet.
Urfa'dan cevap bana geldi.
Ne dedi? Cevapta ne diyor?
Ne diyor? Cevapta diye yatırım yoktur.
Yatırım yoktur diyor.
Evet.
Altyapıya mı yatırım yok?
Alt ya şeye ve Süskü'ye iki sefer ben gitmişim.
Dilekçe verdin, yatırım yok dedi.
Ha, yatırım yoktur diyor.
Bu yatırımı kim yapacak sayın izleyiciler? Yani Büyükşehir Belediyesi bu görüyorsunuz.
Ha.
Yani pislik yuvası olmuş.
Selamünaleyküm.
Vatandaşlarımız burada yaşıyorlar.
Ancak
Biz sadece röportaj yapıyoruz ancak kokudan duramıyoruz. Çünkü durmak imkansız. Değil mi efendim?
Öyle.
Evet, burada mahalle halkından isim ne efendim?
Ahmet.
İsim Ahmet Akdemir.
Akdemir. Buyur Ahmet Bey. Yani bu durumdan memnun musunuz?
Ya şimdi memnun olmamız mümkün mü? Yani memnun olacak bir tarafı var mı buranın?
Yok efendim.
He. Siz kendi aracınızla gelirken nasıl, ne durumdasınız?
Altını vurdum ara.
He.
Yani araç yol yok bir defa sayın izleyiciler.
Yol yoktur.
Yani ham toprak duruyor, ham toprak.
Şimdi bizim
Yağmur yağsa buradan insanların yürümesi de ayakları batar. Bırak araçlar da gitmiyor zaten. Ancak traktör gidebilir. Yağmur yağsın buradan ancak traktör geçer sayın izleyiciler.
Yok.
Ömer Bey şurayı da bir iyi alalım. Şöyle yakından alalım. Bu arayı da bir bu arayı da göster.
sadece bura değil, köyün
Az şöyle geç.
Aldım.
Şu yerlerde göster. Yani evet.
%90'ı, %50'si böyle, böyledir yani şimdi.
Hepsini şimdi seni göstereceğim.
Mahalle oldu. Mahalle oldu. Mahalle oldu.
Fotoğraflarını hepsini alacaksın şimdi.
Ya biz adım
Yalnız işler acısı sayın izleyiciler. Yani hizmet unutulmuş burası. Biz evet, biz sınırda olan köylerimizin mutlaka desteklenmesini istiyoruz.
hizmet siyasete bağlı.
Hizmetlerin yapılmasını istiyoruz. Bu yoldan Allah göstermiyor. Yani bir şey olsa devletin araçları da gelecek. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Devletin araçları
İki ilçeyi birbirine bağlayan, Akçakale ile Ceylanpınar birbirine bağlayan yol işler acısı. Bir tane yetkilisi gelsin, görsün diyoruz.
Giremiyor TEDAŞ.
Hendekler oluşmuş. Bırak kasisi sayın izleyiciler. Aracımız düşse yani ön düzeni şeyi kırarız. Yani lastik, dün bir gördüm, yeni model bir araba lastiğini kestirmiş arkadaşım.
TEDAŞ geldiği zaman adam yürüyerek geliyor.
Değil mi? Araç
Geçemiyor yoldan.
araç geçemiyor,
geçmiyor değil mi?
Araç geçemiyor.
geçemiyor.
Evet.
Geçemiyor, geçemiyor. Araç ayağından geçemiyordur abi ya.
Geçemiyor yani. Geçecek bir durumda değil.
Sen bir kışın görsen.
Ayaklardan geçemiyor.
Diğer elektrik
Zaten şimdi
Şimdi de
sorunu var mı efendim? Elektrik kesiliyor mu?
elektrik 5 yıldır Suriye'de savaş vardır.
elektrik sürekli kesiliyor.
Evet.
Yine onlar normalde yani bir elektrikleri var. Yalnız bizim yani sabahları bir iki saat geliyor. Ondan sonrası gün boyunca akşamları da bir yarım saat, bir saat geliyor. Ya neymiş? Burada siz borç ödemiyormuşsunuz.
Evet.
Bizi gidip özelleştirdiler. Yani bugün
Çek arkadaşlar oradan kameranın önünü çekelim.
Gel bu gacı bu gacı.
taşeron
Evet.
Gel bu gacı.
olmayan hiçbir yerde bugün bir
Şu teyzeyi de al arkadaşım. Sen teyzeyi de al. O teyzeyi bak ne yapıyor. Oraları güzel al. Evet.
taşeronlaşmış bir devletin biz ferdi olarak biz kendimizi yani kabul etmiyoruz. Yani bugün bir devlet olarak gelmiş, siz kendiniz geldiniz gördünüz.
Kokuyor abi ya.
Yani bir elektrik sorunu mu?
Kokuyordur ama nasıl kokuyordur yani?
Altyapı sorunu mu? Yani sorunların bir tanesi bugün seçim bittikten sonra hiç vaatte bulunan belediye başkanı olsun, başbakan olsun, cumhurbaşkanına kadar hiçbir tanesi doğru bir sözünde durmadı.
Biz sohbet edelim arkadaşım. Ses yapmayalım. Evet. Evet, belediye meclis üyeniz varmış. Doğru mu efendim?
Evet, belediye, evet, evet.
Bu köyden mi? Mahalleden. Evet, onlara görmüyor mu bu durumu arkadaşımız?
Aynı zamanda
Gördü geldiler bile.
Görüyordu, nasıl görmüyor?
görüyor, yatırım yokmuş.
Görüyordu.
Yatırım yokmuş. Evet, muhtar arkadaşımız da diyor yatırım yok diyor.
Ha.
Şu anda arkadaşımız mahallede mi acaba?
Yani Urfa'ya gittim. Şimdi işte gerekirse sana da göstereyim.
O arkadaşımız. Meclis üyesi arkadaşımız köyde mi? Mahallede mi yani?
Hayır, Akçakale'de. Evet, evet.
Akçakale'de mi oturuyor genelde? Evet, bu aslı bu köylü ama Akçakale'de oturuyor. Onunla da görüşmek isteriz.
Buralarda çöp bidonları nerede? Her kapının önünde.
Evet, iyi bir konuya geldi.
Evet.
Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu sayın izleyiciler.
Yani.
Çöp konteyneri var mı arkadaşım?
Geldi ama Akçakale'ye geldiler. O çöp bidonları geldi.
Sizin mahalleye verilmedi mi?
Verilmedi.
Çöplerimiz toplanmıyor.
Yok verilmiyor.
Doğru mu efendim?
Hayır efendim.
Hayır,
Evet sayın
Çöplerimiz
hayır.
izleyiciler, seçimlerin
Ya zaten
orada burada.
üzerinden bir yıldan fazla zaman geçti.
Biz yolun temizlemesini istiyoruz, altyapısını çöp istemiyoruz yani.
Çocukların elinde kalıyor.
Altyapısını yapsın ki ondan sonra oğlum
Araba nasıl geçecek?
Ondan sonra.
çöp
Üst yapıya gelsin.
Çöpü getirsin.
Ha.
kutusunu getirsin.
Evet sayın izleyiciler, vatandaşımız ne istiyor? Altyapımız ve yolumuz yapılsın diyor. Bak burada röportaj yapıyoruz. Burnumuzu tutmak zorundayız. Yani duramıyoruz kokudan ama teyzemiz orada bak su da gitsin diye açıyor. Orada da duruyor.
Aa, bunun en güzel hali.
Ne yapsın?
Başka yer istiyorsan daha göstereyim.
Kaç yaşında? 80 yaşında var herhalde değil mi efendim?
Ya, sadece burası değil.
Değil burası.
Evet.
Köyün içi hepsi böyledir.
En temiz yeri şimdi böyle. En temiz yeri.
Evet. Arkadaşımız en temiz yeri böyle diyor sayın izleyiciler.
Evet.
Yani araştırmacı gazeteci olarak ben üzülüyorum. Hizmetin de buraya artık başlamasını istiyoruz. Burası sınır mahallesi. Mutlaka buraya hizmet gelmeli diyoruz. Yani bizim aynamız ne? Sınırdaki köyler değil mi efendim?
Ya على البلدية على البلدية normalde كل بيت له çöp tenekesi.
Olmalı. Burası örnek bir mahalle olmalı. Çünkü neden? Suriye sınırına değil mi efendim? Örnek bir mahalle olmalı ancak hizmette
چند حد زي
ما درب ما تطلع الوسط.
unutulmuş sayın izleyiciler. Evet arkadaşlar, başka ne sorunlarımız var?
Sıkıntılarımız çok.
Ne efendim?
İşte görüyorsunuz bu altyapı.
Onu işledik arkadaşım.
Yolumuz, suyumuz çok kirli.
Altyapı yok, yol hiç yok. Suyu da mı kirli?
Evet.
Su içilmiyor, hiç içilmiyor.
صالح صالح صالح
Hiç içilmiyor.
Telefonu var mı?
قناة شنو تيساون
İçme suyu şimdi bir iki bardak şey yapacağım ama
İçilmiyordur, içilmiyor.
Bak şimdi
şeye uymuyor.
Evet.
bu hortum olduğu gibi patlıyor ya alt yapıdan.
Evet. Yani sağlıksız bir suyumuz var. Müracaat ettin mi?
Müracaat ettim.
Evet.
Geldiler buraya, baktılar.
Evet. Evet.
Ha, dilekçe verdim.
Evet.
Geri geldiler.
خلي جنب هذا.
Şeyi baktılar.
ايوه خريج
Evet.
Dediler senin suyun iyi değil.
صالح صالح.
İçilmez dedi.
İçilmez. Tahlili yaptılar.
Çöp bidonların gelmesini istiyoruz.
Yapıldı mı? Rapor sende var mı efendim?
Ha, yok rapor vermedi.
Rapor vermedi.
Yok vermedi.
Arkadaşlar.
Yani belediye burada hiçbir işlem yapmıyor.
Evet.
Çöp bidonların gelmesini istiyoruz yani onların.
Hiçbir işlem.
Ya yatırımına ilk
Onu işledik arkadaşlar.
Ya önce
Evet.
altyapısını yapsın, bidonun
Böyle
yaptırılmasını istiyoruz.
gelmesi.
önemli olan yol.
Yani onlar gelmedi.
Yol yok, altyapı yok.
Normalde gelmeli yani onlar.
Paşa.
Görüyorsunuz yolların halini.
لا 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 رخيلة.
Başka bir şey anlatmamıza da gerek yok sayın izleyiciler. Yani buraya mahalle demek için 1000 şahit lazım.
روح روح هناك ذي يما المختار يما المختار. تمام.
Bırak 40 şahit derler ya, 1000 şahit lazım mahalle demeye.
Hangi kanal?
Hepimiz şahidiz.
Hizmette unutulan bir burası köydü.
Bende bir direk var, o da yandı.
Mahalle oldu. Bir yıl geçti.
3 yıldır muhtara söyledim yapmadı.
Muhtar arkadaşımız hiçbir hizmet almadığını belirtiyor.
ما تسمع شيء anlatma.
Ve bu, evet buyurun.
Bizim bu köyün 67'den beri burada eski bir okulu var.
Bak direklerimiz direklere dayanmış.
Onun bir sağlık ocağı müracaatı için başvurduk.
Bize de yardımcı yine olmadılar.
Evet.
Bir gün
Bu TEDAŞ'a da şey
Milletvekiliyle konuştum.
Burası kaç hane efendim?
وأنا اسولف، أنا 3 سنين صار
nüfusumuz 700'e yakın yani.
700'e yakın sayın izleyiciler.
صار 3 سنين أقول العمود وما صار.
Önceden de sağlık ocağımız var.
Var mı?
العمود العلقان جيت للمختار 3 سنين صار
Sağlık görevlisi var mı sağlık?
Önceden sağlık ocağımız
Yok.
يوقع فوق راس
var.
Sağlık ocağına da
واحد شلون؟
Harap oldu, harap oldu.
görevli istiyoruz sayın izleyiciler.
Harabe oldu, harap oldu.
مو تداشتان ده ben şikayetçiyim ha.
Evet, şöyle söyleyeyim. AK Parti Doktor Milletvekili Muzaffer Yurttaş'la röportaj
روح قاضي يسولف قاضي.
قبلوا علي.
yaptığımızda nüfusu ve uzaklığı baz almışlardı ilçeye. Burası da ilçeye kaç kilometre?
10 kilometre.
İlçeye 25 kilometre.
25.
Uzak sayın izleyiciler, nüfusu da 500 baz almıştı. Burada 750 nüfus var. Arttı burası. Sınır köyüydü, mahallesi oldu. Burada mutlaka sağlık evine biz görevli atanmasını istiyoruz. Burada İl Sağlık Müdürlüğü'nde göreve davet ediyoruz.
Hani شلون؟
Ama hoca sattı mı?
تشريفات يشوفون شلون شلون محشي.
Bu mahalle halkına ve muhtar arkadaşımıza Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesiyle röportaj verdiği için çok teşekkür ediyoruz.
يشوفون يقول هذا
مني روح مرة خذك مرة عدها.
İnşallah hizmet başlayacak diyoruz. Ömer Bey.
Hocam sana bir şey diyeceğim.
والله اللي يقولوا لي.
Tamam.